Sevgili gençler merhaba. Üçgende alanla ilgili soru çözümüyle karşınızdayım. ABC dik üçgeninde AD yani yüksekliği 4, BD uzunluğu 8. Bize büyük üçgenin alanını istiyor. Öklitten önce şu parçayı bulalım. Yüksekliğin karesi hipotenüsün parça uzunluklarının çarpımına eşittir. 16 8 çarpı x ise x'in değeri buradan 2. Yani taban uzunluğumuz 10. Alan taban çarpı yükseklik bölü 2 olduğu için alanımız 20 birim kare olur. ABC dik üçgeninde AC uzunluğu 6 birim ve üçgenin alanı 24 birim kare. Bizden AH uzunluğunu istiyor. Sevgili gençler, önce AB uzunluğunu bulalım. Buraya K diyelim. Dik üçgen olduğuna göre dik kenarların çarpımının yarısı bize alanı verecektir. 3K'sı 24 olduğuna göre K'nın değeri 8'dir. Sevgili gençler, bizden AH uzunluğunu istiyorsa burada yapmamız gereken önce Pisagor'dan BC uzunluğunu bulmak. Yani 6, 8, 10 üçgeninden 10 olur. Yine alan bağıntısından elde ettiğimiz Öklit'te yüksekliği bulurken dik kenarları çarpıp hipotenüse bölüyorduk. Yani yüksekliğimiz 4 tam 10'da 8 olur. ABC dik üçgeninde taralı alanı bul diye soruyor bize gençler. Bunu en kısa yol büyük dik üçgenden beyaz dik üçgeni çıkarmaktır. Ama dilerseniz D'den C'yi ya da B'den E'yi çizerek parçalayarak da yapabilirsiniz. Alan ABC'den alan ADE'yi çıkarırsam bana taralı alanı verecektir. O halde büyük üçgenin kenar uzunluğu 6 birim ve 5 birim olduğuna göre 6 çarpı 5 bölü 2 eksi beyaz üçgenin dik kenarları da 2 ve 4'tür. O halde burası 15, burası 4 çıkarırsak 11 santimetre kare olarak buluruz. ABC dik üçgeninde boyalı bölgelerin alanları oranlarını istiyor. Seçeneklere bakacak olursak küçük alanın büyük alana oranını istiyor. Küçük üçgenin alanı şöyle yazalım. Küçük üçgen diyelim. Dik kenarların çarpımının yarısından 3 bölü 2 birim karedir.
Sarı alanı bulmam için büyük alandan pembe alanı çıkaracağım. Büyük dik üçgenin kenar uzunluğu 5 birime 5 birim. O halde alan ABC'den pembe üçgeni yani alan ECD üçgeni çıkarırsam bize sarı alan kalacak. O halde 5 çarpı 5 bölü 2 eksi 3 çarpı 1 bölü 2'den 25 bölü 2 eksi 3 bölü 2 22 bölü 2 yani 11 birim karedir. Küçük üçgenimiz 3 bölü 2. Sarı alanda 11 olduğuna göre ters çevirip çarparsak 3 bölü 22 olarak buluruz. ABC ile ADE birer dik üçgen. Uzunlukları verilmiş. Boyalı bölgelerin alanları farkını istiyor. Sevgili gençler, beyaz alana A birim kare. Bu pembe alana B, buraya da C diyelim. Bizden A artı B'yi bulup bir de A artı C'yi bulup çıkardığımız zaman alanları farkını bulmuş oluruz. A artı B'lik alanı bulalım. Dik kenar uzunluklarımız burası 11 birim, burası ise 6 birim. Yani 11 çarpı 6 bölü 2'den 33 birim karedir. Benzer şekilde A artı C'yi bulalım. Dik kenarın biri 8, diğeri de 8 bölü 2'den 32 birim kare. Bunları çıkardığımız zaman gençler A'lar sadeleşir. Yani B eksi C farkı 1 birim kare olarak buluruz. ABC ile EDB birer dik üçgendir. Boyalı bölgelerin alanları eşit olduğuna göre boyalı bölge ya da ABC üçgeni EDB üçgenine eşitse burada pratik olarak 8'in 4'e oranı eşit olacaktır. X'in 6'ya oranı x bölü 6. Bunun iki katı ise bunun da iki katı olacak. Yani x buradan 12 birimdir. ABC üçgeninde BC eksi AH uzunluğu 3 birim ve üçgenin alanını vermiş. Sevgili gençler, AH uzunluğuna H dersem o halde burada BC uzunluğu 3 artı H olacaktır. Yani taban uzunluğumuz 3 artı H. Bu üçgenin alanını bulurken de taban çarpı yükseklik bölü 2, 27 birim kareymiş. Yani H çarpı H artı 3 bize 54'ü verecek. Burayı dağıtmamıza gerek yok. Arada fark 3 olduğuna göre bu 6 çarpı 9'dan başkası değildir. Yani yüksekliğimiz H uzunluğumuz 6 birimdir. Bizden BC uzunluğunu istiyor. Yani 3 artı H'tan 9 olarak buluruz.
ADC üçgenin alanı yani boyalı bölgenin alanı 36 birim kare olduğuna göre AB uzunluğu nedir diye soruyor. Sevgili gençler, bu uzunluğa x dersem burada x olacak eşit olduğu için ve burası tabandır. Burası ise AB ise yüksekliktir. O halde taban çarpı yükseklik bölü 2 36 ise x kare 36 çarpı 2'den karekökü 6 kök 2'dir. Bize AB'yi sorduğu için yani x soruyor. Cevabımız 6 kök 2'dir. Dik üçgende verilenlere göre AED taralı yani sarı bölgenin alanını istiyor. AE uzunluğuna 1K dersem AB uzunluğu 3K diyeceğim. Yani buraya 2K uzunluk kalacak. Buraya dikkat edelim sevgili gençler. Bu üçgenler yani ADE üçgeni ile BDE üçgeninin tepeleri aynı. Tabanlar doğrusal olduğu için tabanları oranı alanlar oranı verecektir. 1K'ya 1A düşerse 2K'ya 2A düşecektir. Bu 3A'lık alanımız yani şu bölgenin alanı sevgili gençler nasıl bulacağız? Geniş açılı bir üçgen, dikkat edin buraya. Taban çarpı yükseklik bölü 2 yani 3A eşittir 8 çarpı 6 bölü 2'den buradan A eşittir 8'dir. Bize sarı bölgeyi yani A istiyor. Cevabımız 8 olarak buluruz. ABC üçgeninde AC uzunluğu 12 birim, BC uzunluğu 16 birim ve BE uzunluğu 6 birimmiş. Şu uzunluğun tamamı 6 birim. H noktası ABC üçgeninin diklik merkezi yani yüksekliklerin kesim noktası. O halde burası 90 derecedir. Taban çarpı yükseklik bölü 2 bize alanı verecektir. Ve bizden AD yani şu yüksekliği istiyor. Sevgili gençler, alanı ister 16 çarpı H bölü 2'den bul, ister 12 çarpı 6 bölü 2'den bul. İkiler sadeleşir. Tekrardan yazıp şunları orada da sadeleştirme yapalım. 4'e bölelim 4, 4'e bölelim 3, 2'ye bölelim burayı da H buradan 9 bölü 2 olarak buluruz. Bu bir konkav dörtgen sorusu. Sevgili gençler, bunlar da köşegenlerin çarpımı ile köşegenlerin kesiştiği noktadaki açının sinüsü bölü 2 idi. Burası dik olduğu için sin 90 1'dir. Dolayısıyla köşegenlerin çarpımının yarısı yani 12 çarpı 6 bölü 2'den 36 birim kare olarak buluruz.
ABC dik üçgeninde DE şu doğrumuz AC'ye paralel. Sevgili gençler, burada bir hatırlatma yapalım. İki doğru paralelse burada bir üçgen yapalım. Eğer biz o üçgenin tabanını ve yüksekliğini değiştirmezsek alan değişmez. Yani bu noktayı buraya ötelemekle ya da sola ötelemekle bu üçgenin alanı değişmez. Ne zaman değişir? Yüksekliği aşağı ya da yukarı kaydırırsam, bir de tabanı açacak olursam arasını ya da daraltacak olursam alan değişir. O halde ben A noktasını C noktasına taşırsam alanın değişmez. Yani pembe alan artık bu kırmızı alana dönüşmüş oldu. Tabanımız 8 birim, yüksekliği ise 4'tür. Yani taralı alan eşittir. Taban çarpı yükseklik bölü 2'den 16 birim kare olarak buluruz. ABC üçgeninde ED BC'ye paralel. Yani burada bir kelebek var. Benzerlik oranımız kaça kaç burada? 4 bölü 12. Yani 1'e 3 oranımız var. Bu uzunluğa 1M dersem o halde bu uzunluk 3M. Yine benzer şekilde 1K'ya 3K şeklinde de söyleriz. Sevgili gençler, bize EFD üçgeninin alanı 12 birim kare verilmiş. Burada benzerlikten de çözebiliriz. Benzerlikleri oranlarının kareleri oranı alanları oranını verecektir. Ve şurada hatırlatmayı yine bir daha yapalım. Az önceki soruda gördüğümüz gibi bunu ötelediğimizde tepe noktasını alan değişmiyordu. Ve sevgili gençler şu kısımdaki alanları değişmez. Yani bu alan bu alana eşittir. Yamuk konusu gördüğümüzde öğreneceğiz. Buraya AB dersek bu alan C ise bu alanda C'dir ve karşılıklı alanların çarpımları eşittir. Ben sorumuzu 9. sınıf öğrencilerinde olduğunu varsayarak orantı yoluyla çözelim. 1K'ya 12 varsa 3K'ya 36. Benzer şekilde burada 36 olacaktır. İster karşılıklı alanların çarpımını söyle. İstersen burada 1N'ye 3N oran olacağı için N'ye 36 varsa 3N'ye 108 birim kare olacaktır. Sevgili gençlerim, şimdi şu üçgene dikkat etmenizi istiyorum. Burada 8'e ne kadar alan düşmüş? 48. O halde aynı tepeye sahip olduğu için bu 4 tabanlı olan üçgenle yarısı 24 birim kare olacaktır. Bizden tüm üçgenin alanını istiyor. Yani 24 var, 36, 36, 72 var, 12 var ve bir de 108 var. Toplarsam 16 bir elde, 10, 11 bir elde, 216 birim kare olarak buluruz.
ABC bir dik üçgeninin dik kenar uzunlukları sırayla A birim ve B birimdir. Bize A eksi B ve A artı B'yi vermiş. Üçgenin alanını istiyor. Sevgili gençler, burası bir dik üçgense bir dik üçgen çizeyim. Bir kenarı A olacak, bir kenarı B olacak. Ben bunun alanı nasıl bulacağım? Dik kenarların çarpımının yarısı olacak. Yani benim A ve B uzunluğunu bulmam lazım. Bunları taraf tarafa toplarsam 2A'yı bulurum. 2A'sı kök 3 artı 1, yani B'ler sadeleşti. A da buradan kök 3 artı 1 bölü 2. Herhangi birinde yerine yazıp B'yi bulabiliriz. Mesela bunda yazdığımızı varsayalım. A'yı diğer tarafa atacağım. Kök 3 eksi kök 3 artı 1 bölü 2. Buradan payda eşitlersem 2 kök 3'ten kök 3 çıkarsam kök 3, 1 çıkarsam eksi 1 bölü 2. Dikkat edin, A ve B sayıları birbirinin eşleniği oldu. Bunları çarparsam 2 kare farkından kök 3 artı 1 çarpı kök 3 eksi 1 direkt yazıyorum. Kök 3'ün karesi eksi 1'in karesi bölü 2 kere 2 4 bölü 1 de 2'miz var. Kök 3'ün karesi 3, 1 çıkarsam 2, yani 2 bölü 4 bölü 2'den 2'ler sadeleşir. 1 bölü 4 birim kare olarak buluruz. Kenar uzunlukları 3, 4 ve 6 sayıları ile orantılı bir üçgenin yüksekliklerin toplamı 27 birim olduğuna göre en kısa kenara ait yükseklik nedir diye soruyor. Sevgili gençler, yükseklik ile, daha doğrusu yardımcı elemanlar ile uzunluk, yani kenar uzunluğu ters orantılıdır. Burası 6K olsun, burası 4K olsun, burası 3K olsun. Ben 6K'ya bir dikme atarsam taban çarpı yükseklik bölü 2 alanı vereceği için ben buraya 2H dersem tabanla yüksekliğin çarpımı 12KH olur. Benzer şekilde buradan buraya dikme atarsam bu bana 12KH'ı vermesi için bu yükseklik 3H olacak. Ve buradan çizersem dikmeyi, dikkat edin aynı noktadan geçecek. Çünkü burası diklik merkezi oldu. Ve bu uzunlukta gençlerim 4H olacak. Yüksekliklerin toplamı 27 birimse 2H, 3H ve 4H'ın toplamı 27'ymiş. Toplarsam 9H eşittir 27. Yani H'ın değeri 3. Bize en kısa kenara ait yükseklik soruyor. Yani 4H'ı soruyor. Buradan 4 çarpı 3'ten 12 birim olarak bulunur.